Bir swap bir günlük değil, her günlük olmalı.
Slow down, slow down, slow down, slow down, slow down, slow down, slow down. Unreal intertwined, and you're not listening. It is your choice to make a little mockery, it won't do. Further down the line, still surrendering, trying hard to forgive.
Yeni bir Erdek videosundan hepinize merhaba dostlar, nasılsınız? Biz yine Erdek'e gidiyoruz. Yine P D Swap'lı Golf'le gidiyoruz.
Tabii ki de.
Sonunda terzi söküğünü dikti.
Yani artık iki ters bir düz mü bilemem.
Arabayı birazcık yazdı. Lastiklerimizi değiştirdik.
Jantları da lütfen.
Jantlarımızı da değiştirdik. Yakıtımızı da attık ve şimdi yoldayız. Hepinize iyi seyirler. Görüşmek üzere. Bu arada yakıtımızı aldık.
Yakıt orası şey düşük ya.
Oğlum. Hayda.
O arabanın çalışması gerek. Şimdi çalıştırmıyorum dedi. Denizdeyiz ya.
Tamam, onu artık çözeriz. Şu an kilometremiz vapurdayız. iki yüz yirmi dört bin beş yüz yetmiş beş.
Aynen.
Gideceğiz, döneceğiz. Totalde yaptığımız yolu hesaplayacağız. Çok fazla ekonomi yapamayız.
Şu an e, yirmi beş kilometre yaptık. Ben giderken çektim. beş yüz elli kilometre, iki yüz yirmi dört bin beş yüz elli kilometreydi. E, marş bak depoda şurada zaten. Şu an full değil, iki yüz T L attık. Zaten bak e, bir diş daha şey var yani bir çeyrek daha diş daha var. Buradan çaprazdan görüyoruz ya.
Aha.
E, ilk çeyrekteydi. İlk çeyreğin biraz daha aşağısındaydı. Şu an iki yüz lira bir ma-, mazot aldık işte benzin şey, e, motorin. Şu an yirmi beş kilometre geldik. Şimdi de devam ediyoruz işte buradan da şeye. Bak yedi sıfır üç on beş Eylül iki bin yirmi bir. Şu an saat sekiz sıfır altı, vapurda bekliyoruz hani gidiyoruz şu an.
Ekonomi ekonomi gidemeyiz sürekli. Şimdi altında bu varken ister istemez basıyorsun.
Yok abi basıyorum.
Ee, şeylerde, dağ yollarında vesaire, senin sevdiğin virajlarda da güzel basarız. Genç adam bu arabayla ortalama ne kadar yakar diye bunları göreceğiz.
Aynen. Ya bu biraz karışık olur işte. Gidiyorsun yolda baktın bir boşluk oluştu da Ya bekliyorum, vıcık diye aradan kaçıp gidiyorsun.
Supul sesi bilmem ne sesi falan.
Ya basınca ha, gaza bas, gaza bas Serhat diyor.
Şeytan sürekli şöyle yapıyor mu sana? Böyle ayağını ittiriyor mu?
Oradan nefis işte nefis kontrol etmeniz lazım böyle aracı yaparken. İstersen bir beygir olsun ama gaza basmayacaksın abi. Bir bilinçli kullanacaksın. Çünkü belli bir şey güç açtıktan sonra, belli bir şey sonra e, araba bambaşka yerlere gitmeye başlıyor. Bu sefer ne oluyor? Alıştığınız o araba olmuyor altınızda ve kaza riski oluyor.
Tabii.
Kaza yapılıyor yani. O yüzden trafik kurallarına uyuyoruz. Emniyet kemerimizi takıyoruz her seferindeki gibi. Ondan sonra gerektiği yerlerde anlık tepkime yeter. Yüksek hız yaptığımızdan değil. Toplasada da iki yüze kaç kere de bir geleceksin. Hani tam basıncı gidiyor zaten altı ile yüz altmışta gidiyor ekonomi modda. Ama olsun. Bizim için önemli olan bir noktadan bir noktaya yani tepkime hızlı, G kuvvetin hızı versin. Yine orada stabil bir şekilde gidelim. Zaten sıfır dokuz bunlar stokta var. Böyle bir iki falan bastık. bir iki ile şu an gidiyoruz. Ee, kesiciyi işte dört bin iki yüz gibi yaptım. Hani çok daha fazla devir dönmeyeyim diye ama gerekiyor yani devir. <laughs> Çünkü hemen bitiyor. Hemen gerçekten inanılmaz fark etti. Kahkaha attırdı ya gerçekten. Hızlanıyorsun bir anda, durman için çok az mesafe kalıyor. İyi ki bu frenleri yapmışım. Yani biraz daha hızlansam bu bile yetmeyecek. Öyle söyleyeyim Suat abi.
Hadi tatile geçelim.
Aynen abi.
Yazlığa geldik. Abi görüyorsunuz bu adam paso yatıyor. Zaten yata yata iş yapıyor. Hep böyle arabaların altında.
Ha öyle olur ha.
Ben çalışayım değil mi? Sen yat.
Herkesin çalışma saati var.
Baba S S ne yapıyor? Getirdiler bir sürü eşya. Baba yerleştir buzdolabına.
Ya sevindik.
Çok güzel sürpriz yaptılar. Allah kimseyi evlatsız bırakmasın. Sizi sizden daha iyi evlatlarla ödüllendirsin inşallah. Allah'a emanet olun.
Değerli dostlar, sevgili arkadaşlar, bak nasıl kasılıyor, nasıl kasılıyor. Ben girdim böyle bir sağlam yüzdüm şuradan şu karşıdaki adaya kadar gittim geldim. Serhat'cığım daha yeni giriyor denize. Nasıl Serhat hava?
Nereye? Marmara'sına mı gittin?
Tabii gittim geldim. Çekmemişim kamerayla, unutmuşum da.
Buraya kadar girerek
<laughs> Oğlum ben bu sene girdim biraz, bana yetti. Deniz soğuk. Nasıl, yorgunluğunu attın mı?
atmaya çalışıyoruz işte.
Birkaç gün vaktim var Serhat, dinlenebildiğin kadar dinlen.
Burada bol bol projeler gelecek.
Sana iyi yüzüşler kardeşim. Şimdi bu delikanlı acıkmış. üç erkeğiz. Kişi başı üç yumurtadan dokuz yumurta eder. Çok gizli bir tarif yapacağım. Yumurtayla sucuğu karıştıracağım. İlk defa bu kanalda. Kral iyisin yine.
İyi Suat abi.
Keyfin yerinde. Serhat yemeği bekliyor.
Sen varken bize düşer mi Suat abi?
Ya. Çok bambaşka bir şey deneyeceğiz şimdi babayla. Bu sefer eşi denenmemiş başka bir şey deneyeceğiz. Biber, domates, yumurta. Melemen diyelim bunun. Bunun ismi melemen olsun. Serhat sana da uyar mı? Bunun ismi melemen olsun mu?
Abi ben çalışıyorum.
Suat gel bak istiyorsan.
Bak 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 benim bilgisayara oturmuş çalışıyorum diyor. Serhat kardeşim kuzu boğazlıyor.
Evet.
Şimdi hiç denenmemiş bir şey deneyecek bizim için. Evde denemeyin. Sucukları alacak, elektrikli mangalın içine atacak. Şok oldunuz değil mi? Acılı tarhana da var. Babam yapıyor. Bunu yiyeyim var ya, demir <clears throat> şey koşarsınız.
<laughs> Şimdi arabaya atladık. Bugün cumartesi. Her zaman gittiğimiz yol bu tarafta. Biz bu taraftan gideceğiz. Farklı yerler bulalım. Farklı yerler, yüzülecek güzel yerler var mı? Çekim yapabilecek güzel yerler var mı? Bir iki fotoğraf falan da çekelim değil mi Serhat'cığım?
Tabii.
yirmi yıldır minimum gitmediğimiz yoldan gideceğiz.
Hadi bakalım. Bak yokuş çıkacağız. Ne kadar yokuş çıkıyoruz görüyorsun.
Aynen.
Kadranı da göster abi ufaktan.
Göz, kadran da ufaktan göstereyim.
Yarım gazlar da bak.
Vay be. Peder dün arabaya oturduğu zaman niye korkmuş şimdi anladım.
Bak bırakınca da standart böyle gidiyorsun.
Aynen.
Bak lastik koktu hep, görüyor musun? Ya.
E, arabanın arkası oturdu tabii.
Aynen lastik kokuyor. Şimdi diyeceksiniz niye burada emniyet kemeri takmıyorsunuz? Ne olur ne olmaz. Sonuçta buralar uçurum.
Dağ yolu normal arabalarda emniyet kemerini takarsanız, uçurumdan bile uçsanız sizi bir koruma ihtimali var. Ama şöyle göreceğiniz üzere biz bayağı yüksekteyiz ve hala tırmanmaya devam ediyoruz. Ee, böyle bir durumdayken Allah korusun bir şey olursa kapıyı açıp kendimizi atmak çok daha mantıklı olur.
Aynen. Tabii ki de abi.
Çünkü bu arabada emniyet kemeri varken çok da güvenli olmaz. Sonuçta ne kadar iyi toplamış olsan da ol, otuz kırk yıllık araba, kırk küsur yaşında araba, e, güven olmaz.
Aynen. kırk, kırk küsür yaşında araba. Direkt amel defteri kapanır abi.
E, direkt kapanır. Ha, hala tırmanıyoruz.
Tabii hala. Bak otuzla gidiyoruz.
Neyse.
Üçüncü vites. dörde de atayım istersen, şimdi taş atmasınlar bize.
Baksana. At at, dörde at at.
dörde de atıyorum bak. Görüyor musun?
Ya. Baksana devire bak.
Bak bin devirde kırkta gidiyorum bak.
<laughs> İyiymiş.
<laughs>
Hadi biz yol devam ediyoruz. Ara ara çeker, bunun arkasına ekleriz. Anasını satayım, yolda kaldım ya. Buradan nereye gideceğim? Aha. Birisi buraya atını bağlamış. Kessabat amigo. Buradan Turanköy'e nasıl gideriz? Hayda. Geriye dönüyoruz, hadi bakalım. Kimselerin gelmediği, gelip de görmediği yerdeyiz. Bugün İspanya'nın El Mundo kasabasındayız. Brezilya'nın favelalarından pek farkı yok. Burada yolda karşımıza çıkan bir muchos var. Hasta la victoria mucho.
Yılan es muchos gracias patrios chatrios.
Oo, hasta la victoria siempre patria muerte.
Alo. Aloha que sabat lotos vato comanchero Monte Carlo simufle.
Benim İspanyolcam bitti. Bu kadar. Burayı tanıtamayacağız.
Yeah, si amigo, si.
Si.
Si amigo, si.
Diyor ki S S Works kanalına abone olun diyor aşağıdaki linkten diyor. Başka?
Mucho gracias. Por favor, signore.
He, por favor diyor, size çok minnettar olurmuş diyor. Daha çok insana yayılması için bu kanalın.
Si, si.
Ülkemizi çok seviyormuş. İstanbul'a bir kere gelmiş.
Si.
İnsanların misafirperverliğinden çok e, haz almış. Tekrar gelmeyi istiyormuş.
Si.
En yakın zamanda gelecekmiş.
Si.
Hepinizi çok seviyormuş. Yıllardır geçmediğimiz yoldan geçiyoruz. Biz adanın diğer tarafı olan var ya, çekim yapıyorum, ağaçlara denk geldi, görüyor musun? Şöyle çıkarayım. Evet. Ulan yine ağaç.
Hep ağaç Suat abi.
<laughs> Heh. Yıllardır geçmediğimiz adanın diğer tarafından geldik. Bu tarafa geçtik. Serhat kardeşimle P D Golf ile. Serhat nasıldı yolda arabalar?
Abi aşırı keyifliydi. Gerçekten inşallah onları yaşatabiliriz izleyenlere. Tabii o yollardaki şey anlarını koyamayız. Onlar sonuçta sıkıntılı zamanlar yani.
Sıkıntılı yerler.
İlla ki izleyen olur. Evet.
Aynen öyle.
İzleyenler tam bizim kemik tayfa beğenir ama olsun, örnek bir vatandaş olmak amacıyla <laughs> şeyleri yani
Yapmamamız lazım. Ya biz zaten yapmadık da hani kamera öyle bir şey yanlışlıkla çektiyse.
olsun yani kendi şeridimize giderken yüksek hızdan dolayı bir şey derler hani.
E tabi. Aa bak görüntü.
Gerçek.
Uhu. Bakayım.
Unbelievable ağaçlar.
Ulan, ulan yine yakalayamadım.
Bu yol Kapıdağ Yarımadası'nın ortasından geçip işte bizim gittiğimiz e, köylerin arkasındaki köyleri direkt köy yollarından değil de tam ortadan direkt hani bölmüş bir yol.
Heh.
Çok daha kısaltıyor gerçekten.
Ya bypass yapıyor.
Aynen.
Adanın etrafından dolaşmıyorsunuz. Tam ortadan dolaşıyorsunuz. Gideceğiz dediğimiz yer çok daha uzakta bir yol. Ama yani kaç tane köy geçmemiz lazım. Her köyde dursak vakit yetmeyecekti. Çünkü gerçekten gezilesi, görülesi yerler. Çok fazla insanın tercih etmediği, gitmediği, bilmediği yerler. Oraya Melih'in ara- Melih'in arabasıyla gideriz.
Oraya oraya Melih'in Melih'in arabayı bıraktık oraya. Orada çok daha farklı. Ben hiç gitmedim öyle şeytanlı, ormanlı, zartlı, zurtlu yerlere. E, adı verilen yerlere.
Şeytanlı bu arada ismi.
Şu an burada yollar bozuk ya. Çok kasamıyorum.
Aynen. Kimselerin gelmediği, gelip de görmediği yerdeyiz. Bugün Brezilya'nın yağmur ormanlarında. Oo, mısırla besliyoruz lan.
Gel kış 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 kış. Benimkiler beni tanıyor.
Muhtemelen hiçbirinizin görmediği tuzlu suda beslenen ördekler. Ha, hiçbiriniz gördünüz mü? Al, National Geographic'te bile bulamazsın. Eğilerek yanlarına gidiyorum.
Hayırdır birader, ne var burada? Ne yiyoruz? Hadi bakalım. Hadi bakalım. Kendi yerinize hadi. Bir daha gelmeyin buraya. Serhat'ın ördeklerle dostluğu.
Ormanların içinde başka ormanlar aramaya gidiyorduk.
Kimselerin gelmediği, gelip de görmediği yerdeyiz. Güney Amerika'nın yağmur ormanlarındayız.
Bakın buradan hep domuz yolları diyorlar. Bakın şurası. Videoda pek belli olmuyor burası. Bakın aşağılarda görüyorsunuz komple yol var. Ama bak şuna baksana ya. Ya insanoğlu gerçekten ne kadar şey. Şu an ormanların içine doğru gidiyoruz.
Bir gün böyle bir yerde domuzla karşılaşırsanız, hani karşıdan bir gece vakti domuz size koşuyorsa, vurmasına çok yakın kala sağa ya da sola atlayın. Boynu onların çok dar olduğu için, hemen çeviremedikleri için kaçmak için fırsatınız olur.
Bakın arada insanlar gidip ağaçları kesmişler. İşte kışlık mışlık vesaire yapmaları için.
Şelaleye giden yok. Bu yoldan minimum hızınıza bağlı olarak
Ulan bizim gibi terliklerle gidiliyor ha. <laughs>
üç dört saatte de gidebilirsin. altı yedi saatte de gidebilirsin. O tamamen hızına bağlı. Bütün yolu böyle yürümüyorsun. Birçok yerde kayalardan tırmanıyorsun. İşte kendine yol açıyorsun falan filan.
Geceliğin burası var ya, incin top oynuyordur ha. Harbiden Jurassic Park sekiz.
Yukarıya bak.
Ha?
Yukarıya bak.
Bak bak.
Ama karşına domuz gelirse nereye kaçacaksın onu bilmiyorum. Bak şu aradan domuz gelebilir.
Ya.
Buraya tırmanırken yarım saat sonra sulukları geçiyor.
Yok ya, terlik şort devam. Görüyorsunuz. Domuz ayak izleri. Fazla uzaklaşmış olamazlar. Diyoruz olmayan yola. Yıllardır kullanmadıkları insanların. Ormancılar falan kullanıyor işte. Ve geldik su kuyusuna. Burada artezyen var. Yani buraya artezyen mi var ne deniliyorsa. İşte su çıkarıldılar zamanında buraya. Bundan bir on sene var değil mi? Aç bakayım.
İşte Büyükova'nın özeti bu. Bir kilometrelik sahil, her geçen gün artan yapılaşma, ister istemez oluşan hafriyatlar.
Harfiyat.
Ha, o gerçek şey hafriyat galiba.
Harfiyat.
Harfiyat mı hafriyat mı?
Harfiyat ya.
Doğrusunu yazın. Hadi bakalım. Sahilimizin bundan yirmi yıl önce çok güzel iki farklı kumu vardı. Sahilin yarısı farklı kum, yarısı farklı kumdu ama zamanla inşaat için kumun çalınması, yani üç kuruş için ver abi dökerim hafriyatı deyip gelip buralara dağa dökmek çok güzel değil. İnsanların buraya gelip sağlık, sağlığını kazandığı bir yer ama işte mahvediyoruz. Yapacak bir şey yok.
Sıra sıra fıstık çamları ekildi buraya. Çok güzel olacak. Yarın öbür gün büyüyünce daha da güzel oksijen olacak.
İnşallah.
Tabii yakmazsak. Bir ara canlı videoda veya bir yerde söyler misin arkadaşlara bilinçlensinler diye, bu yarım litre pet şişesinin içine biraz su koyup ağzını sıkı sıkı kapatıp orman kenarına kuru otların üstüne atıyorlar.
Hı hı.
Mercek Olarak ormanı yakmak için birebir bir
Gerçekten gördüm. Babam eskiden anlatıyordu. Ya diyordum denk gelmiştir herhalde falan. Ama gerçekten hususi böyle sanki yarısı içilip atılmış su. Bir tane olur, iki tane olur. Dersin ki ya insanlar içmiş, camdan dışarı atmış. Arabaların doğru düzgün girmediği yerlerde yarı yarısı su dolu. Pet şişeler, cam şişeler çok fazla var. Babam gördükçe onların suyunu falan boşaltıyor. Alabiliyorsa alıyor, yanına atıyor ama bunlara dikkat edin. Burada aslında akşam ezanına durmak isterdik. Çünkü akşam ezanı okuduğu zaman çakal sesleri hemen tam diplerimizden böyle çakal sesleri gelirdi ama aslında gitmemiz lazım.
çakal sesleri.
Diyecek bir şeyin var mı Serhat?
Yani abi abone oluyorlar herhalde. Onlar için çekiyoruz biz bunları.
Bir tatilin daha sonuna geldik. Kral ne yapıyorsun? Dur, dur şöyle bir yamacına oturayım ya.
Niye Suat abi?
<laughs> Nasıl geçti tatil?
Vallahi anlamadık Suat abi. Acil bir yarış arabası daha çıktı. Bir proje. Onun için geri dönmemiz gerekiyor. Yoksa diğer projeleri böyle bir hafta iki hafta daha geri atmayı planlıyorduk da işte.
Neyse yolda artık yine bir şeyler çekeriz Serhat'cığım.
He, şimdi gidelim bir arabayı yıkayalım. Bir şey olsun.
Sen bir yıka, ben eşyaları toplayacağım.
Evde yık. Ne eşya toplayacaksın Suat abi? Aynı eşya bende var. Ben de toplayacağım.
Yolda GoPro takabilirim. Belki de takmışımdır siz bunu izlerken. Olduğumuz yerden Erdek'e yaklaşık ne kadar var? Biz kaç dakikada gideriz?
yirmi dört kilometre abi.
yirmi dört kilometrelik dağ yollarını izlemek istiyorsanız P D
Ama çok basamayız.
merak eden varsa hatıra olsun diye kanala muhtemelen bundan sonra yüklerim.
Ama çok basamayız. Bu sefer arka yine yüklü ya.
Ya basma işte virajlara.
Şu arka arka coilover'lar gelmedi hala. Gelmeyince arka yaylar çok esniyor. Esneyince ne yapıyor? E, aslında normal düz yolda gitsek sıkıntı yok da e, virajda e, heyelan olduğu için de yollar çöküyor. Böyle eğildiği için araba o anda bir de bir hızlı geçince ne oluyor? Diğer taraf vıcık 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 sürtüyor.
Ya öyle işte.
Abi şimdi lastik patlasa yok abi.
Sen, sen virajları kes izlensin oğlum. Kese kese git virajları izlensin.
Abi yani kese gidelim de lastiğimiz olsun sonuçta, anladın mı?
Ya oğlum.
Çünkü bir lastik patladıktan sonra kesemeyeceğiz virajlara. Çok sürtüyor Suat abi.
Neyse sen biliyorsun işini.
Sıfır lastikler gitti.
Hep bir bahane, hep bir bahane.
Sıfır bak, sıfır üretim, sıfır lastikler eridi gitti.
Olsun. Hepsi sizin için.
Bak önden çok arka lastikler bitti.
Harbiden ha.
<laughs>
Neyse hadi görüşürüz.
Hadi bay bay.
Serhat, Porsche sana ayak yapıyor Serhat.
Sileceğe bak sileceğe.
Silecek kalkıyor. <laughs> Gözüküyor mu?
Arka, arkadakilere bak.
Dur bakayım. Bayağı gidiyorlar. iki yüz mü?
Yani iki yüzde şimdi bırak. Abi ya vites düşürmeden gazla gidiyor. Şimdi ekonomi modunu alalım. Heh.
Ekonomi moduna mı?
Aynen e ekonomi.
Hayda, yol bitti zaten.
Aynen.
Evet, siz şimdi karanlık görüyorsunuz. Biz eve geldik neredeyse.
Al abi.
Oo, seni görüyorlar şu anda Serhat.
Tabii.
Ee, evin önüne neredeyse geldik. Şurada belki elli metre kaldı. Ee, istersen sen evin önüne gel, kapat, öyle konuşalım.
Tamam. Dur şimdi şuradayız. Yok şeyi göster, kilometreyi, ibreyi.
Ha, onu, onu gösterelim.
Şimdi hazır çalışıyorken burada gösterelim abi. Göster abi bak buradan. Bak iki yüz yirmi beş bin yüz dokuz oldu.
Tamam.
Şöyle çevireyim. Bak tarih on beş Eylül iki bin yirmi bir. O zaman mazot fiyatına bakarız. iki yüz yirmi dört bin beş yüz elli. beş yüz elli dokuz.
beş yüz elli dokuz, beş yüz elli dokuz kilometre.
beş yüz elli dokuz kilometre oldu. iki yüz lira mazotla. Bak mazot aldığımız yer de aynı yere geldi şu an. Gördüğün gibi.
Peki şey diyeceğim. Bu yolun üçte birini kısa yollarda yaptık.
Hani dağ yollarında yaptık. Dur kalk dur kalk. Hep çalışıyor araba rölantide. Şeyde işte Suat abi gibi de şöyle gel böyle gel buraya çek şunu yap bunu yap.
Aynen.
Yani beş yüz elli kilometre yaptık işte. beş yüz elli küsür işte. Baktığında ne oluyor? Geçen sene bunu heh, geçen sene bunu yüz elli T L yapmıştık.
beş yüz altmış işte de. beş yüz elli dokuz.
Şu an iki yüz lira olmuş. İşte mazot pahalılaşıyor demek ki. Bir de bu arada bunu sıkmalı kaçmalı.
Tabii.
Şu an sonuçta ben bunu yazdım. Bu arabayı. İşte gördün iki yüz, iki yüz yirmi hatta iki yüz otuzlara dayadık abi.
Bu arada Opet'te son baktığımda yedi otuz bir mazot, yedi seksen şeyde, kurşunsuz benzinde.
Ya.
Arada elli kuruş fark ediyor.
Yani düşün.
yedi otuz birden hesaplarsan yani bayağı yine güzel yakmışız.
Tabii ve basmalı etmeli kahkaha ata ata zaten gidiyorsun. İlla ki daha fazla basınç açtığım için de ona göre yakıt da verdik. Hani ona göre yaksın etsin ki araba tepkisi görsün.
Yani bastık yani şey kötü basmadık tabii. Şimdi hani millet böyle bir araba yapmışım basar falan. Ya biz tabii ki basmadık. Ee, basmadığımız için tabii çekmedik birçok şeyi.
He.
<laughs> Değil mi?
Ya abi normal kullansan atıyorum yüz yirmi yüz kırk aralığında gitsen mesela altı yüzü net bulur. Ha, pedal kullansa altı yüz elli kilometre yakın yapar.
Bulur, çok rahat bulur.
Yani bak ona şey diyeyim bir elli kilometre ne kadar fark eder o yapar. O alır abi iki bin devire yüz otuz ama nereye denk geliyor. Orada öyle tıngır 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 gider o. Biz gelince abi oraya bas buraya bas şurada viraj kes burada bunu yap. Hiç affetmedik yani. Güzel mutluyuz bile bile mazot almak. Hatta sen de ya işte bak mazot alalım edelim. Yok abi dedim hani gideceğiz göreceğiz dedik. İşte sonuç bu. Gördük ettik. Şimdi aynen.
Eğlendik. Yıllık tatilimizi yaptık sayılır.
Aynen öyle.
Bu görüntüleri ileride izlemek için zaten yine çektik. Hatıra olsun diye. Siz değerli, bize değer veren arkadaşları da paylaşmak için e, yüklemiş olacağız. Bizleri desteklemek için abone olabilirsiniz. Şu an ekranda çıkan sosyal medya hesaplarından bizi takip edebilirsiniz. İnşallah koronanın daha az olduğu, belki de ileride gribe dönüştüğü günlerde hepinizle yüz yüze de görüşmek üzere diyorum. Videoyu sonlandırıyoruz. Görüşürüz.
Hadi bay bay.